Yavrum ne oldu bu gülün ya? Bozuştunuz mu? Ne güzeldi aranız.
Ya anne ne olsun, kız amuda kalkıyor. Amuda kalkıyor. Amuda kalkan kızı gördün mü sen?
Yok görmedim.
¡Claro que sí!
Anneciğim şimdi moda oldu bunlar. Kızlar amuda kalkıyorlar.
Yani amuda kalkıyor, ellerini böyle yapıyor, amuda kalkıyor.
Evet anneciğim aynen ellerini öyle yapıyor.
Ama çok ayıp ya.
Bence de ayıp vallahi.
Yani her yerde mi kalkıyor?
<laughs> Yok her yerde kalkmıyor ama <laughs> gel spor yapalım diyor.
He.
Böyle amuda kalkıyor. Bana sen de amuda kalkarsan bu iş olur dedi. Ben de ne amudu ya ne amuda kalkacağım dedim. Benimle amuda kalkarsan seninle çıkarım yoksa çıkamam dedi. Ben düşerim amuttan hacı. İşte görüşmüyor benimle. Amuda kalkmayan adamla görüşmek istemiyormuş.
Ha, boş ver git diyeydin, yolun açık olsun.
Gitmiyor, amutta duruyor öyle. Öyle duruyor.
Daha hala orada duruyor mu?
Duruyor. En son gördüğümde amuda kalkmıştı.
Bayılır ha.
Bana şey dedi, amuda kalktım buradayım gel kalkıyorsan birlikte kalkalım dedi.
Ay bu dünya niye böyle olmuş ya? Ondan öncekinden niye ayrıldın?
Hacım o da işte eril enerjimiz dişil enerjimiz tutmuyor dedi.
Dişil enerji ne?
Ya işte çıkarmışlar şimdi böyle bir şey, eril enerji. Sanki biz Atatürk barajıyız, elektrik üretiyoruz. Eril enerjimiz dişil enerjimiz tutmuyor.
Ya Rabbi tövbe, kız kız kız.
Benden lamba alamamış.
Ya Rabbi tövbe.
Ya şimdi böyle bir şey var hacım. Eril enerji dişil enerji.
Gitti mi o?
Enerjisi tutan birini arıyor. Yani enerjisi birbirini tutan birini arıyor.
Allah Allah.
Sanki fizik profesörü.
Evet ya.
Enerjimiz tutmuyor. Ondan önceki de retroda biriyle çıkmak istemiyorum. Retro bitsin öyle gel öyle çıkalım dedi. Retro var mıydı sizin döneminizde?
Hmm, ya Rabbi.
Var mıydı retro?
Retro tren mi? Retro metro gibi mi?
Ya <laughs> vallahi metrodan daha beter hacım.
Retro neymiş yani? Ben hekimim.
İşte bilsem hacım. İşte hacım Venüs Merkür'e giriyor. Mars da Ay'a giriyor. Onlar birbirinden çıkınca gel biz de çıkarız dedi. Retroda biriyle çıkmak istemiyorum diyor kız. Retro bitsin gel öyle çıkalım dedi.
Tamam da e ne dedi?
Öyle. Retro bitsin ara beni dedi.
Arama ha.
Ya arayacağım hacım.
Ay yarabbi tövbe.
Ya Rabbi tövbe ki ne ya Rabbi tövbe anne.
Allah bu dünyanın sonunu hayretsin.
¡Claro que sí! Sí, señor.